Kıymetli dostlar, merhabalar. Nasılsınız? Keyfiniz nasıl? Umarım her şey on numara beş yıldızdır. Ben Profesör Doktor Ekrem Çulfa. Online aile, evlilik, çift danışmanlığı eğitimlerini Azerbaycan, Udemy, dünya geneli, Türkiye içi ve dışında İngilizce, Türkçe, Rusça, Özbekçe, Kırgızca, Kazakça, Azeri dillerinde, Azeri Türkçesini verdikten sonra şimdi N L P eğitimini online veriyoruz. N L P ne demek? Neuro Linguistic Programming. Bunu da e, çok güzel bir kuruluşla beraber e, Plato eğitimle e, özellikle bu akşam e, online Skype üzerinden yapacağız ama ben daha öncesinde bu eğitimi e, YouTube'da canlı yayında yapmak istedim. Hem bir antrenman olur, hem bir hazırlık olur, hem bir pratik olur. Online nörolinguistik programlama eğitimine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, öncelikle bilgilerinizi tazeleme açısından N L P nedir? Bu konuyla ilgili bilginiz var mı? Evet. Bunu bir düşünün. N L P, Neuro Linguistic Programming. Evet. Bunu bir düşünmekte e, yarar var. E, muhtemelen duymuşsunuzdur. İşte kişisel gelişim eğitimi olarak bilen var. Yani bazı e, şirketler bu eğitimi alıyorlar kendilerini e, çok güzel e, programlamak için, e, şirketleri daha kurumsallaştırmak için vesaire vesaire. Ben şimdi bu arada bu e, canlı yayınımı bir paylaşmak istiyorum aslında. Canlı yayın. O yüzden e, hemen müsaadenizle e, bazı gruplarda paylaşayım canlı yayın şeklinde. Canlı yayındayım. Evet. Canlı yayını izlesinler. Doğru değil mi? Hemen aynı şekilde WhatsApp durumumda da e, bunu gösterelim. Canlı yayında olduğumuzu. E, kıymetli dostlar, sosyal medya son derece önemli. Ondan dolayı YouTube kanalları, Facebook, Instagram gibi kanallarda canlı yayındaysanız bunu duyurmanız gerekiyor ki dostlarınız, arkadaşlarınız sizi izlesinler. Evet. <clears throat> İzlesinler, yorumlasınlar, e, geri bildirimlerini atsınlar. Bunlar son derece önemli. Son derece önemli. O yüzden izlemekte yarar var. Ben bu arada tabii ki bunu e, paylaşıyor olacağım. Paylaşıyor olacağım. Çünkü neden? Neden paylaşacağım? E, mutlaka e, geri bildirimler gelecektir. Mutlaka e, dostlar size e, yapıcı eleştiriler yönelteceklerdir. Biraz da e, bunun için hemen toplu yayın listeleri oluşturmuştum. Onları atıyorum. N L P eğitimi alan arkadaşlar <clears throat> bunları iyi kullanmaları gerekiyor. Sosyal medyayı iyi, e, sosyal medyadan iyi faydalanmaları gerekiyor kısacası. N L P eğitimi eğitimi veriyorum online olarak canlı yayındayım. İzleyin. Çünkü akşamki e, resmi eğitime, N L P eğitimine, Nörolinguistik Programming eğitimine e, bir altyapı oluşturacak. Sinir bilimi eğitimi. Sinir bilimi programlama. Bazı uzmanlar zihin bilimi şeklinde de söylüyor. Zihin, sinir bilimi programlama eğitimi veriyorum. Online olarak canlı yayındayım. İzleyin. Mesela. Evet. Sinir bilimi programlama eğitimi veriyorum. Canlı yayındayım. Hoş geldin, sefalar getirdin. İstersen izleyebilirsin. Evet. Ee, evet. Sekreter, en güzeli yayını sonlandıralım.